Diyorum siz istediğiniz yere gidin, istediğiniz yerde yürüyün. Tamam mı? Bye bye. Şuraya, aa, evi giydim yanlışlıkla ya. Aa, düştüm. Bismillah, bismillah, kaç, kaç, korktum, kaç. Bunlar ne olmuyor, kaç. Allah'ım ne oluyor? Kaç, Allah'ım. Aa, burada da var lan. Saklan şuraya. Oğlum ne oldu az önce? Ben nereye düştüm ve o kimdi? Neyse. E, gözükmeden şu Hakan'la bir de o gizemli işte gizemli kişiye yakalanmadan şöyle durayım. Dur. Şuradaki şapka kimin? Patron o Bilal ya. O zaman gidip saldırsana, ne duruyorsun deli? Gittin ya. Tamam patron. Gel buraya. Allah kaç. Ya onları eğer Ertuğ Tekir Reymen'in yanından geçtim de onları görmesin o Hakan. Ben şu suya daldım. Nefesimi tutun. Allah. Nerede lan bu? Nereye gitti? Kaçtım ya. Aa, ne oluyor? Şuraya saklanayım. Bir şey diyeceğim. Şu gelen Hakan değil mi? Evet lan, Hakan değil mi o? Bence biz şöyle kaçalım. Gelin beyler. Lan bu kim? Sen kimsin? Lan oğlum benim ben. Tamam Bilal'e gelin. Hadi. Tamam geliyor. Beyler binin arabaya. Tamam bindik de oğlum biz. Lan düşeceğim. Kim düşecek? Ben Bilal ya. Düşme.
Ne yaptın arabaya? Boş ver. Neyse şurada saklanın. Araba çık sen de ya. İşte saklanalım bir yerde şuraya. Gelin. Tamam geldik. Hakan dur. Ne oldu patron? Bunlar kayboldular. Evet patronum gittiler. Az önce hepsi buradaydılar. Bilal ya da bu tarafa doğru gitmişti. Suya doğru. Nerede bu? Bilmiyordum patronum. Neyse saklanalım da onlar gelince öldürelim. Tamam patronum. Biz niye burada duruyoruz? Hakan, ne oldu patron? Eğer biz bunları bulamazsak onlar bize ele geçirir, biz değil. Doğru söylüyorsun patron. Bir eşyaya dönüş. Tamam patron. Onlar işi bitecek. Ya beni görmediler ki. Ama nereye gittiler onlar? Ben ben niye oraya tekertörle gitmedim ben nerede? Kaldım burada tek. Ya da niye oğlum oradalar galiba, tam bilmiyorum. Neyse ben de bir, bir yere saklanacağım. Hatta ben daha çok kas yapayım. Şu, an, şu anda kaslıyım. Adam delirtti. Ah, oha. Maşallah ne kas çalışmışım. Adam uçtu resmen. Birazcık da sancak şap. Taşınlar çat. Hmm, itemedim. Hmm. Oy. Ne yazıyor lan bunun altında? Bak okuyayım bir. Lan ne oluyor?
Bilmem ne yazıyor işte bende. Bilmem swing falan yazıyor. Hayır, ne demek kardiyak mı demekse bilmiyorum daha ne demek oğlum. Ben de gidiyorum. Onlar galiba çöle gitmişti. Ben de çöle gideyim.